Maltepe'de karşımızda yine yüzlerce Maltepeli. İyi ki geldiniz, iyi ki bizlerlesiniz. Şimdi ise sahneye kendilerini davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla birlikte Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç.
Ben de sizi göremiyorum, karanlıktasınız çünkü bu tarafa geleceksiniz. Nasılsınız? Bu taraf çok iyi de bu taraf biraz zayıf. Bu taraf nasıl? Harika. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, ey Türk gençliği, birinci vazifen Cumhuriyete ve kazanımlarına her koşulda sahip çıkmaktır. Dile kolay, bugün 99. yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizin. Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet eşitliktir. Cumhuriyet nedir? Kadına özgürlüktür. Cumhuriyet nedir? Eğitimde eşit koşullarda okula gidip eğitimini tamamlamaktır. Cumhuriyet nedir? Sosyal devlet bilinciyle kimseyi ötekileştirmeden herkese aynı mesafede yaklaşmaktır. Cumhuriyet nedir? En önemlisi bu. İktidarı, yönetimi, seçilenleri halkın kontrolünde seçebilmektir arkadaşlar. O nedenle sizler genç kuşaklar, genç kardeşlerim, makarayı biraz geri saracaksınız. Tam 99 yıl geriye gideceksiniz. 99 yıl geriye gittiğinizde o günlerde biraz önce bu meydanı bayraklarımızla donatarak dalgalandırdınız. O günlerde Türk bayrağını dalgalandırmak mümkün değildi bu topraklardan. Bir tarafını İtalyanlar almıştı, diğer tarafını İngilizler, İtalyanlar, Ruslar çembere almıştı. Çökmüş bir Osmanlı İmparatorluğu'nun geride kalanlarını da kendi aralarında parçalayarak Anadolu'yu kendi sömürgeleri haline getirmek istediler. İşte Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk komutanların komutanı, başkomutanımız Mustafa Kemal ilk defa mazlum devletler adına batılı emperyalistlere bu topraklarda diz çöktürmüştür. Evet, evet, evet. Herkesin kaçıştığı şu bulunduğumuz İstanbul'da, kadim kent, imparatorlukların ve inançların başkenti İstanbul'da postane müdürlüğü bizde değildi. Bankalar bizim kontrolümüzde değildi. Demir yolları bizim kontrolümüzde değildi. Türkiye 7'ye bölünmüştü arkadaşlar. İşte Samsun'dan yola çıkarak Anadolu'yu karış karış dolaşarak bütün halkları, Anadolu'da yaşayan Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi hiç kimseyi ayırt etmeden onlarla birlikte ulusal kurtuluş mücadelesini vererek kurdu Türkiye Cumhuriyeti'ni. İşte umudumuz tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi bu cumhuriyeti yaşatacak olan kimler? Gençler değil mi? Peki birinci yüzyılı tamamlamak üzereyken ikinci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti'ni kollama görevini üstlenmeye söz veriyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet siyasilerimiz yanlış yaparsa, yani bizler yanlış yaparsak, eksik yaparsak kale kapısı gibi karşımıza dikilip bu cumhuriyet benimdir kimseye vermiyorum diyor musunuz? İşte bu inanç sizde olduğu zaman hiç kimsenin Anadolu'daki halkımızı birbirine düşürmeye, kutuplaştırmaya asla gücü yetmeyecektir kardeşim. O halde iri olacağız, diri olacağız, bir olacağız ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacağız. Sevgili genç kardeşlerim, bu heyecan, bu azim, bu enerjiyi ben zaten sizde görüyorum ama sizden duymak çok keyifli. Buradan 81 vilayetimize, Hakkari'den Edirne'ye, Samsun'dan Antalya'ya büyük bir alkışla selam gönderelim mi? Daha canlı alkış, alkışlamayanlar var arka tarafta. Hadi hep beraber alkışlıyoruz. Buradan Cumhuriyet alkışı gönderiyoruz bütün Türkiye'ye. Çünkü bu topraklar bizim. Biliyorum sabrınızı çok sınadık. Epey beklediniz, ayakta bekliyorsunuz. Ama sanatçıların kraliçesi geliyor değil mi?
Kim geliyor? Gelsin mi? Gelsin mi? Maltepe'de ona çok coşkulu bir koroyla eşlik edecek misiniz? O zaman ben geri çekiliyorum. Sizi değerli sanatçımızla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Hep birbirinizi sevmeye devam edin. İyi günlerde, daha güzel günlerde, her şeyin daha güzel olduğu bir Türkiye'de buluşmak dileklerimle. Sağ olun, var olun.